Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı dünyada? Hayır çocuklar, bunu söyleyeceğimi zannettiniz değil mi? Ama bu dünyada güzellikten, dış görünüşten daha önemli şeyler vardır. Örneğin hoşgörü, adalet ve en önemlisi dürüstlük gibi. O zaman tekrar ediyorum. Ayna ayna söyle bana, benden daha dürüstü var mı dünyada?
Yok kraliçem, sizden daha dürüst biri olur mu hiç?
Her zaman dürüst kalmanız dileğiyle çocuklar. Benim güzel prensesim, neredesin?
İşte Pamuk Prenses yatağımın başında, tutup götürdü beni cücelerin yanına. Sonra Pinokyo geldi, o kocaman burnuyla Gülüver'i bindirdik bir küçük kayığa.
Kırmızı, hadi sen de gelsene.
Ben küçükken sırf zevk için gizli kalan sözler yazdım. Ama şimdi gözler üstümde, birdenbire rüya gibi içimden bir ses.
Sıkılmaya başladım Kırmızı. Eğlenceli bir şeyler yapalım.
Ben de çok sıkıldım Pamuk. Ama eğlenceli ne yapabiliriz?
Dans edebiliriz Kırmızı. Beraber öğrendiğimiz dans yapalım mı?
Yapalım. Haydi dans edelim.
Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar.
Bilinmez arkasında ne var? Heyecanlı mutlu çocuklar.
Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla.
Ben yine çok sıkıldım Kırmızı. Daha eğlenceli bir şeyler yapmalıyız.
Ben de yine çok sıkıldım Pamuk. Ama eğlenceli ne yapabiliriz? Biraz düşünelim Mi?
Buldum Kırmızı, buldum.
Ne buldun Pamuk?
Ne oldu Pamuk? Neden bağırıyorsun?
Bir şey yok anneciğim. Sadece birazcık heyecanlandım.
Ben de bir şey oldu sandım kızlar. Kitap okumaya devam ediyorum. Uslu durun, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bekle. Kırmızı. Benim aklıma çok güzel bir fikir geliyor ama birazcık korkuyorum.
Nasıl bir fikirmiş Pamuk? Anlatır mısın?
Annemin sihirli bir aynası var. Bazı geceler onunla konuştuğunu duyuyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Hatta ayna da onunla konuşuyor.
İnanamıyorum.
Hep merak ettim Kırmızı. Bizimle de konuşsun istemez misin?
Çok isterim. Ama annem izinsiz almamıza kızmaz mı?
Kızabilir. Ama oynadıktan sonra söyleriz ki zaten.
Gerçekten çok eğlenceli duruyor. Ama yine de annenden izin almalıyız.
Annem şu an bahçede kitap okuyor.
Evet.
Onu rahatsız etmeyelim. Hem en fazla ne olabilir ki?
Doğru. En fazla ne olabilir ki? Tamam o halde. Senin de dediğin gibi. Sihirli bir aynayı kim merak etmez ki?
Hadi gel, annemin odasına gidelim.
Hadi gidelim. Pamuk sessiz olmalısın. Çocuklar siz de sessiz olun, tamam mı?
Kırmızı bak! Buldum.
Evet, bulmuşsun. Bu bahsetmiş olduğun sihirli ayna olmalı.
Bence de bu ayna olmalı. Hem baksana, çok güzel görünmüyor mu?
Evet, çok güzel görünüyor. Ama biz bu aynayı nasıl konuşturacağız?
Annem sihirli sözcükleri kullanıyordu ama ben bilmiyorum.
Yardım alalım mı?
Olur. Çocuklar, siz bu aynayı konuşturacak sihirli sözcükleri biliyor musunuz? Neydi peki?
Neydi peki? Çok mantıklı. Ayna ayna söyle bana. Nasıl çalışıyorsun acaba?
Ama konuşmadı.
Hiçbir şey olmadı. Sessiz mi söyledik acaba?
Olabilir.
Çocuklar bizimle birlikte söyler misiniz?
Durun.
Durun.
Önce bir üçe kadar sayalım hep beraber.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ayna ayna söyle bana.
Buyurun prensesim, sizin için ne yapabilirim?
Eyvah, kırıldı. Annemin sihirli aynası kırıldı.
Kırmızı, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum Pamuk. Annene söylemeliyiz. O ne yapacağımızı daha iyi bilir.
Evet, gidip anneme dürüst bir şekilde aynayı bizim kırdığımızı söyleyelim.
O zaman hadi annenin yanına gidelim. Ses geliyor Pamuk.
Saklan Kırmızı.
Hey, burası da neresi böyle? Koca ayı, şuna bak, bu harika bir şey. Maşa, yine ne yaptın sen? Bizim burada ne işimiz var? Bilmiyorum ki kocayı. Bu sefer gerçekten ben bir şey yapmadım.
Of ya, canım acıdı.
Özür dilerim.
Hey, siz de kimsiniz? Yoksa siz de kocayı ve ben gibi geçitten mi geldiniz? Seni tanıyorum, sen bir pamuk prensessin.
Maşa, buraya gel. Beni gerçekten tanıyor musun?
Evet, her gece kocayı bana masalını okuyor.
Ses geliyor yine, gelin buraya.
Aman! Yar bana bir eğlence medet! Kara gözüm, iki gözüm, ya neredesin? Hem burası da neresi böyle? Nasıl geldik biz buraya? Kara gözüm!
Hacivat'ım, Hacivat'ım bırak türkü çırmayı da yardım et. Sıkıştım kaldım burada. Burası da neresi? Buraya nasıl geldik? İnan ben de bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorsun? Senin yüzünden gelmedik mi buraya?
Hayır Köfte Oğlum, ben ne yapmış olabilirim?
Hadi hadi! Sen yapmışsındır yine bir şey. Doğru söyle, vallahi kızmayacağım.
Ben yapmadım.
Sen yaptın.
Ben yapmadım.
Sen yaptın.
Yahu ben yapmadım. Sen yaptın.
Yahu ben de onu diyorum işte, sen yapmadın ben yaptım.
Bak işte sen yapmışsın.
Karagöz'üm, şimdi senin yüzünden gelmedik mi buraya?
Doğruları söylüyorum Hacivat'ım. Benim bir suçum yok. Neden inanmıyorsun?
Galiba haklısın. Bir anda kendimi burada bulunca şaştım doğrusu. Yoksa senin doğru söylediğini ve dürüst olduğunu biliyorum.
Bak burada da kimler varmış. Eğer aramızdaki meseleyi çözdüysek çocuklara şovumuzu yapalım mı?
E hadi o zaman.
Hacivatla Karagöz, bir onda bir bunda söz. Karagöz kurnaz uydurur, Hacivat buna bozulur. Hacivatla Karagöz, bir onda bir bunda söz.
Göz yani Karagöz.
Karagöz kurnaz uydurur, Hacivat buna bozulur. Karagözüm, tabi tabi hay hay. Hacı Cavcav, vay bize vay vay. Karagözüm, tabi tabi hay hay. Hacı Cavcav, vay bize vay vay. Çok iyi arkadaştırlar ikisi, hiç ayrılmazlar. Yüzleri hep güldürürler, güldürüp düşündürürler. Çok iyi arkadaştırlar ikisi, hiç ayrılmazlar. Yüzleri hep güldürürler, güldürüp düşündürürler.
Hayır artık! Bu prenses kılıklı kızlarla ayna neyin nesi?
Ne demek prenses kılıklı? Görmüyor musun ben gerçek bir prensesim? Hem burası da benim annemin odası.
Pamuk buraya gel.
Ya dolaşırken nasıl düştük buraya?
Ne? Koca ayıya mı dalaşayım?
Biz buraya Maşa yüzünden geldik.
Hayır kocayı, ben bir şey yapmadım diyorum sana.
Asıl biz Karagöz yüzünden geldik.
Ne? Kara üzümle mi geldik buraya?
Kimde kara üzüm var? Ben açım.
Gel kocayı. Dürüst olmak gerekirse buraya gelmenizin suçu ne Maşa'da ne de Karagöz'de.
Evet, Pamuk doğruyu söylüyor. Buraya gelmenizin suçlusu biziz. Sadece sihirli aynayla oynamak istemiştik. Ama ayna kırılınca içinden sizler gelmeye başladınız. Biz de korkudan saklandık.
Gözlerime inanamıyorum. Sizler bu masalın kahramanları bile değilsiniz. Ne işiniz var burada?
Ne? Kahramanmaraş dondurması mı var burada?
Dondurma mı var? Ben açım.
Gel kocayı, hep açsın.
Ya biri sürekli açım der. Biri zaten her şeyi yanlış anlar. Ya bir susun da ne oluyor ne bitiyor bir öğrenelim.
Bu aynayı kim kırdı? Şimdi neden herkesin burada olduğu anlaşılıyor. Anlatın bakalım. Bu odada neler oldu?
Sadece ses geliyor yine.
Yine geliyor. Biz nerede olacağız?
Aman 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 benim benim. Burası neresi ya? Nasıl geldim ben buraya? Daha gölümünde maya tuttuğunu insanlara gösterecektim. Oh, eşeği de gölün kenarında unutmuşum ya.
Eşeğini sağlam var ya Nasrettin Hoca.
Oo, Karagöz evladım, sen de mi buradaydın?
Ah Nasrettin Hoca ah. Seni de mi getirdi bu geçit buraya?
Aa evladım, sen de mi buradaydın? Senin masanla mı geldim ben?
Evet Nasrettin Hoca, aynam kırılmış. Birazdan neler olduğunu öğreneceğiz.
Bizim suçumuz anne. Sadece merak ettiğimiz için kırmızıyla aynayla oynamak istemiştik.
Evet. Ah çocuklarım ah. Önceden bana söyleseydiniz ben zaten sizi aynayla konuştururdum. Ve tüm bunlar başınıza gelmemiş olurdu.
Özür dileriz.
Aa, bu meraklı minikler. Benim etrafımda da var bunlardan. Oysa ki meraklarını dile getirseler her şey çözüme ulaşıverecek.
Nasrettin Hocam, siz tanışıyor musunuz?
Ne? Buraya mı taşınıyoruz?
Aş mı var? Ben açım.
Kimsenin taşındığı yok evladım. Ortada bir aş, yani yemek de yok. Biz buraya kırılan aynadan açılan geçit sayesinde geldik. Hem fena olmadı ha. Eski dostları da görmüş olduk.
Sağ olasın Nasrettin Hoca.
Olaylar açıklığa kavuştu şimdi. Kızlarım da bana dürüst davrandığı için teşekkür ediyorum. İlk olarak şu koca ayının karnını doyuralım. Daha sonra sizi kendi dünyalarınıza geri göndereyim.
Ne? Kocayı mı doyuralım?
Ya kara gözüm iki gözüm. Koca ayıyı doyuracağız.
Ya Hacivat'ım, Karagöz doğru söyledi ya.
Bak duydun mu Nasrettin Hoca'yı? Köfte o.
Ne? Köfte mi var? Ben açım.
Kocayı köfte de varmış, gel.
Vallahi kara gözüm bu yolculuk sana pek yaradı.
Sağ olasın Hacivat'ım.
Haydi yemek yiyip biraz eğlenelim.
Çok yedim. Bunları nasıl sindireceğim ben şimdi?
Benim bir fikrim var kocayı. Hep beraber dans edelim. Pamuk sen de gel bizim dansımıza.
Kırmızı.
Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Yalan uzun sürmez, kimse yalancıyı sevmez. Yalan uzun sürmez, kimse yalancıyı sevmez. Gerçek ortaya çıkacak, özür dileme işe yaramaz. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol.
Ben çok yoruldum arkadaşlar.
Biz de çok yorulduk Pamuk.
Sindirdin mi yemekleri koca ayı?
Evet. Artık aç değilsin değil mi koca ayı? Annem geliyor.
Nasrettin Hoca ile birlikte aynamı tamir ettiğime göre artık sizleri kendi dünyalarınıza geri gönderebilirim. İlk olarak Nasrettin Hoca'yı uğurlayalım.
Evet çocuklar, gitmeden önce size bir fıkra anlatacağım. Ama fıkrama geçmeden önce sizin anlatmak istediğiniz Nasrettin Hoca fıkrası varsa eğer sizleri sahneye davet ediyorum. Evlatlarım sizi bana getirecekler. Parmakları göreyim.
Sen gelmek ister misin? Hadi gel.
Bir de mikrofonumuzu alalım. Hoş geldiniz bakalım hanımefendi. İsminiz nedir?
Ravza.
Oo Ravza, hoş geldin. Sizin isminiz nedir?
Hadi ismini söyle.
İsminizi tekrar sorabilir miyim?
Deniz.
Deniz, sen de hoş geldin. Senin anlatmak istediğin ilk senden başlayalım. Fıkra nedir bakalım? Göle maya çalma fıkrası. Anlat bakalım. Ben tutayım mı sana?
Nasrettin Hocam, önce bir alkış mı alsak arkadaşlara?
Olur, olur.
Daha güçlü.
Olur, yardımcı oluruz sana tabii ki. Başlayabilirsin sen.
Bir gün Nasrettin Hoca gölün kenarına gitmiş. Daha sonra göle maya çalmaya başlamış.
Evet. Maya çalarken de köylüler geldi yanıma.
Daha sonrasını pek karıştı.
Ben devam edeyim istersen senin için. Köylüler yanıma geldi. Dediler hoca sen ne yapıyorsun ya? Dedim göle maya çalıyorum. E dedi göl maya tutar mı hoca ya? Dediler. Ben de dedim ya tutarsa? Teşekkür ederim. Hadi sizi dinleyelim bakalım. Deniz nerede?
Biz çoğaldık Nasrettin Hocam.
E gelsinler canım. Evlatlarım onlar benim. Kim fıkra anlatacak bakalım? Önce ismini söyle.
Meral.
Ömer bize bir fıkra anlat bakalım.
Nasrettin Hoca bir gün karısı şöyle demiş. Nasrettin Hoca kalk kalk, televizyon çalıyorlar demiş. Boş ver, yenisini alırız demişler.
Evet.
Ondan sonra da hoca kalk kalk, buzdolabını çalıyorlar demiş.
Evet.
Nasrettin Hoca boş ver, yenisini alırız demiş. Ondan sonra Nasrettin Hoca demiş ki hoca kalk kalk, yeni çalıyorlar demiş. Boş ver, yenisini alırız demiş.
Evet. Hoca kalk kalk demiş ha. Teşekkür ederim. Başka anlatmak isteyen var mı? Gel bakalım. Önce ismini söyle.
Miyase Duru.
Anlat bakalım fıkranı.
Fıkra olarak karganın sabunu çaldığı fıkrayı anlatacağım.
Tamam.
Bir gün Nasrettin Hoca ve karısı birlikte çamaşırları yıkamaya gitmişler. Çamaşırları yakarken karga sabunu kapı vermiş ve götürüvermiş. Ondan sonra karısı demiş ki hoca çabuk şu kargayı yakala, sabunu kaptı demiş. Nasrettin Hoca da boş ver karı,
Evet.
boş ver karı, karga zaten kapkara olmuş, sabunla yıkanıversin demiş.
Aa, evet. Evet çocuklar. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Şimdi artık ben anlatacağım. Ama benim de anlatmam lazım. Gitmem lazım anlatıp. Yayladan geldim, gölde maya tutmadı daha zaten. Tamam mı?
Güle güle evlatlarım. Tekrar görüşmek üzere. Evet, gelelim şimdi benim size anlatacağım fıkraya. Bir gün evde yemek yapacağım, kazan lazım. Neyse, bulamadım kazanı, gittim komşunun kapısına. Dedim komşu, bana bir kazan lazım ya. Komşu da verdi kazanı. Aldım, geldim eve. Güzel bir yemek yaptım kendime. Sonra kazanı da yıkadım. Sonra içine bir kazan koyup komşuya götürdüm. Dedim komşu, buyur teşekkür ederim dedim, verdim. Kazanın içinde bir kazan daha var. O da öylece aldı kazanı. Gel zaman git zaman. Bana bir daha kazan lazım oldu. Neyse ben yine çaldım komşumun kapısını. Dedim komşu komşu, bana bir kazan lazım ya. Verdi hemen kazanı bana. Ondan sonra geçtim ben yine yemeğimi yaptım. Kazanı da geri vermedim. Ondan sonra zaman geçti üstünden biraz. Komşuyla köy meydanında karşılaştık. Baktım sinirli. Hoca hoca dedi. Ben sana kazan verdiydim ya dedi. Bizim kazan ne oldu? Dedim ya senin kazan öldü. Dedi hoca. Sinirlendi biraz, böyle morardı da yani. Dedi hoca. Dedi iş kazan dedi. Ölür mü dedi ya. Ben şöyle bir gerildim. Dedim sen kazanın doğurduğuna inanırsın da öldüğüne ne diye inanmazsın ya. Evet çocuklar. Bu fıkradan da anlayacağımız gibi dürüstlük gibi bir miras yoktur. Daima dürüst kalınız. Fıkralarda buluşmak dileğiyle. Ben sizi gölümün kenarında bekliyor olacağım. Hoşça kalın.
Şimdi sıra Maşa ve Koca'yı kendi dünyalarına gönderme vakti.
Bizi yalnızca dürüstlük ileri götürebilir. Her zaman dürüst kalın çocuklar.
Çizgi filmlerde kavuşmak üzere çocuklar.
Artık Karagöz ve Hacivat'ı da kendi dünyalarına uğurlama vakti.
Dürüst olan daima çocuk kalır. Hep dürüst kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.
Hacivat'ım, duydun nefes sesini. Gölge oyunlarında görüşmek üzere çocuklar.
Onları bir daha görebilecek miyiz?
Belli mi olur çocuklar? Belki başka masallarda tekrardan karşılaşırız. Masallarda görüşmek üzere çocuklar.
Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Yalan uzun sürmez, kimse yalancıyı sevmez. Yalan uzun sürmez, kimse yalancıyı sevmez. Gerçek ortaya çıkacak, özür dileme işe yaramaz. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm değil, ne olursa dürüst ol. Dürüst, dürüst ol, dürüstlük en iyi yol. Yalan çözüm
Tüm çocuklarımızı sahneye davet ediyoruz.